Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim çok lezzetli, nefis bir kahvaltılık tarif. Tam böyle ekmeği banarak yemelik enfes bir lezzet oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle uygun bir tavanın içerisine çok az sıvı yağ ekliyorum. Üzerine yüz elli grama yakın kıyma ekledim. Sizler miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Öncelikle kıymayı iki üç dakika boyunca kavuralım. Tam da bu kıvama geldikten sonra üzerine bir tane yemeklik doğranmış kuru soğan ekleyeceğim. Küçük boy bir soğan kullandım. Eğer soğanınız büyükse yarısını da kullanabilirsiniz. üç dört tane sivri biberi de küçük küçük olacak şekilde doğradım. Onu da içerisine ekliyorum. Eğer elinizde kapya biber varsa bir tane de küçük kapya biber doğrayıp ekleyebilirsiniz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatacağım ve güzelce kavrulmasını bekleyeceğim. İçindeki biberler ve soğanlar güzelce kavrulduktan sonra diğer malzemelerini ekleyeceğiz. Evet, şöyle kapağını açtım. Yavaş yavaş kavrulmaya devam ediyor. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tekrar kapağını kapatacağım ve içindeki soğanlar tamamen böyle güzelce kaybolana kadar kavurmaya devam edeceğim. Tekrar kapağını açtım ve gayet güzel bir şekilde kıyma, soğan ve biber kavrulmuş. Şimdi üzerine üç tane büyük boy domatesin kabuklarını soyduktan sonra küp küp doğradım ve üzerine ekliyorum. Sonrasında şöyle bir karıştıracağım. Rendelemeden bu şekilde doğrayarak eklemenizi tavsiye ederim. Çok daha lezzetli oluyor. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi kapağını kapatıyorum ve güzelce sulanmasını ve pişmesini bekliyorum. Domates gayet güzel bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi suyunu da bıraktı. Tekrar karıştırdıktan sonra üzerine baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak karabiber, pul biber, kekik ve tuz ekledim. Kekik inanılmaz güzel yakışıyor. E, miktarlarını damak zevkinize göre belirleyebilirsiniz. Bolca kekik eklerseniz gerçekten lezzeti muhteşem olacaktır. Şöyle bir karıştırdıktan sonra şimdi üzerine iki adet yumurta ekleyeceğim.
Dilerseniz çırpıp da ekleyebilirsiniz. Ben çırpmadım. Bu şekilde üzerine ekleyeceğim. Kaşıkla şöyle hafif hafif karıştırıyorum. Ve ocağın altını biraz kısacağım. Şimdi üzerine biraz da rendelenmiş kaşar peyniri ekleyeceğiz. Ve kısık ateşte, e, üzerindeki kaşar peyniri tamamen eriyene kadar bekleteceğiz. Evet, bu şekilde kaşar peynirini de üzerine ekleyelim. Şu an ocağın altını biraz kıstım. Ve kapağını kapatıyorum. Yaklaşık bir iki dakika içinde kaşar peyniri de tamamen erimiş olacak. Ve bu nefis lezzet servis için hazır olacak. Gerçekten çok lezzetli, böyle tam ekmeği banarak yenmelik efsane bir kahvaltılık tarif. Sıcak sıcak yemenizi tavsiye ederim. Gerçekten, e, lezzetine doyum olmuyor. Soğuduğu zaman tabii ki, e, lezzeti kaçacaktır. Evet, hemen sizlere şöyle yakından da gösterdikten sonra, e, bir de böyle ekmeği banarak, e, göstermek istiyorum. Biz çok beğendik. E, hem yapımı çok pratik hem de çok lezzetli. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Ve denedikten sonra da bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.